Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Enerji videolarımız devam ediyor. Şimdi başlık verim. Bakalım neler var. Burada böyle yazdım yazdım çizdim böyle anlattım bitiremedim. Günlük hayatımızda karşımıza çıkan cihazların, alet neyse artık, yani aldığı enerji ile e, iş yaptığı düşünülürse alınan enerji ile yaptığı işi karşılaştırabiliriz. Yani biz bu makineye ne kadar enerji verdik, makine bizim için hangi işi yapıyor diye düşünebiliriz. Ya da alınan enerji ortaya konan faydalı enerji. Ben bunu daha çok seviyorum açıkçası. Bu ilişki verim kavramını belirleyecektir. Bunları oranladığınız zaman verim ortaya çıkacaktır. Bir cihaza verdiğimiz enerji çoğu zaman ondan aldığımız faydalı, ondan aldığımız faydadan daha büyük olur. Yani sen atıyorum kafadan yüz birim enerji veriyorsan yüz birim alamazsın. Yani yüz veriyorsan, sallıyorum şimdi, seksen alıyorsan yirmi orada kaybın var. Bir şekilde ısıya dönüşmüş, kaybolmuş enerji var. yüzde seksen faydalı dersin mesela. Bu anlamda verim söylenebilir. Çünkü cihazın çalışması sırasında meydana gelen kayıplar vardır. Oh, ne kadar gizli bilgiler ya Rabbim. Evet, evet bu meşhur benim verim formülüm. O halde bir cihazın ya da sistemin verimini ifade ederken verdiğimiz enerji ile aldığımız faydalı enerjiyi oranlayacağız. Bakın şimdi verim derken biz hangi enerjiyi harcadık? Makine bizim için hangi işi yapıyor? Yani ne oluyor? Böyle de söylenebilir. Harcanan enerji ile kazanılan faydalı enerjiyi hani sonuçta oranlayabiliriz. Yani bu küçük olanı tabii ki de üste koyacağız. Çünkü birden küçük olması lazım. Hani yüzde yetmiş, yüzde altmış gibi olmalı ki mantıklı olsun. Ya da en genel formül, evet, kişisel verimle ilgili de bu olabilir. Hayalimizde ne vardı? Ortaya hani işte neler çıktı, hayatta ne oldu? Ee, sen mesela işte tıp istiyorsun ama aylar geçtikçe hedef küçülebiliyor. İşte diş hekimliği oluyor, eczacılık oluyor. Bir bakıyorsun mühendislik istemeye başlamışsın. Allah korusun diyoruz. Kimsenin hani fikri değişmiyor. İlla tıp olacak diye değil. Ben mesela yazamam yani. Hayatta olmam. Beni bedava alsınlar. Ben tıp yazmam yani. Bilmiyorum, bana ters geliyor. Düşün, adamın içini açıyorsun. Orada kalp oynuyor böyle tıkır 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 böyle bağırsak bağırsak bilmem ne. Cerrah mı oluyor? Ya da adamın beynini açıyor yani mesela. Gerçi artık e, robotlarla da şey yapıyorlar. E, ameliyat yapıyorlar ama çok bilmiyorum yani. Ben yapamazdım herhalde ya. Kan görmek olayı değil abi. Ben yapamazdım. Yani garip geliyor bana yani. Yani adam mesela öteki adamın bağırsağını yıkıyor böyle. Bütün mikrop, bütün bağırsağı. Onu yaparken kokoreççi düşünüyor mudur mesela? Yani hiç şey olmuyorum ya. Neyse, konuyu değiştirebilir miyim? Yani verim hayallerle hayatların oranıymış falan diyormuşum. <laughs> Enerji verimliliği dediğimiz şey ne? Dünya üzerinde enerjiye olan talebin sürekli olarak artması. Siz bunu bilmiyordunuz ya, ben söyleyeyim dedim. Mevcut olan kaynakların etkin ve verimli şekilde değerlendirilmesini zorunlu kılmaktadır. Yani çünkü sahip olduğumuz enerji belli yani. Kaynak belli. Öz kaynaklarımız belli yani.
Onu dikkatli kullanmak zorundayız. Mesela en azından çöplerimizi ayrıştırmalıyız arkadaşlar. Bir tarafa camları koyacağız, bir tarafa tenekeleri koyacağız, bir tarafa kağıtları koyacağız. Şöyle düşünmeyin. Ya işte o kağıtları toplayan adamlar var. Onlara, onlar yapsın işte, onlar da para kazansın. Yani orada bazıları ne yazık ki kullanılamaz hale geliyor. Baştan ayrıştırıldığı zaman iş çok kolay oluyor. Sen gene çöp tenekesinin yanına koy. Alsın torbayla ayırsın yani. Gene götüreceği yere götürsün insanlar. Enerji verimliliği enerji atıklarının değerlendirilmesi ve var olan enerji kayıplarının önlenmesiyle sağlanabilir. Mesela sen diyelim ki çatı katında oturuyorsun. Çatı yalıtımın var mı? Yani ne teknolojiler var? Mesela apartmanda oturuyoruz. Artık gerçi zorunlu hale getirildi galiba. Yani ısı yalıtımı var mı? Yani işte hocam biz işte çok soğuk memlekette oturmuyoruz. Ya gerek yok bize. İyi de sıcak memlekette oturuyorsan da sonuçta bu sefer de yazın aynı şekilde oluyor. Ya da atıyorum kafadan klima ile ısınıyorsun. Bir saat çalışacağına yarım saat çalışır yani klima. Yalıtım çok önemli. Çünkü bir kere yaptırılıyor. Acayip şekilde de geriye dönüşü çabuk olan bir şey. Yani ısı yalıtımı düşünülebilir. Gereksiz hani e, çok klasik <laughs> olacak ama hani lambaların kapatılması şudur budur. Yani çeşmenin e, çeşmenin altında mesela dişini fırçalıyorsun, suyu akıtıyor adam. Ya bu gerçek var bu hala insanlar yani. Ya da işte e, tıraş oluyor diyelim ki sakal tıraşı. Oradan su akacakmış. İşte e, tıraş bıçağını temizleyecekmiş. Ya inanın bir tane böyle tas gibi küçük e, ne diyeyim e, öyle denir yani küçük kase gibi bir şeye su koyun. Tamam mı? O bıçağı orada böyle sallayarak şöyle temizleyerek de yapabiliyorsun. Hem de bir bardak suyla bütün tıraşı tamamlıyorsun. Adam yirmi dakika boyunca su akıtıyor orada. Yani var öyle arkadaşlarım ya. Ya da diş fırçalarken dalıp gidiyor adam. Enerji kimlik belgesi. Bak bunlar yeni şeyler işte. Bunlar anlatılmıyor kitaplarda arkadaşlar. Enerji kimlik belgesi. Günümüzde kullandığımız makinelerin, buzdolabı, çamaşır makinesi, klima ne istiyorsan ve enerji kimlik belgeleri vardır. Artık yaşadığımız ya da çalıştığımız binaların da enerji kimlik belgelerinin olması zorunlu hale getirilmiştir. Bununla ilgili son tarihler var, tamam mı? Öyle bir şey var. Mesela şeyde görmüşsünüzdür. Bir buzdolabı alıyorsun böyle kapağında şöyle etiket gibi bir şey var. Bu böyle oklar şunlar böyle geliyor, tamam mı? Yeşil A oluyor. Bu tarafa doğru böyle aşağı indikçe yani kırmızıya doğru gidiyor böyle. Bu, bu arkadaşlar en tasarruflusu mu diyeyim, en verimlisi mi diyeyim? Onlar A sınıfı arkadaşlar. Zaten bak A kalite diyorsun. Yani iyi olan bir şeyden bahseder gibi oluyor ya. Yani A sınıf tabii ki o zaman verimli olan. Yani biz bunu harcıyoruz ama zaten bu kadar harcanması gerekiyor. Yani adam on birim enerji alıp senin için birlik işlem yapmıyor. Yani iki alıyor, bir yapıyor gene. Bak diyor kayıp az. Atık enerji az diyor. Yani boşa giden enerji az diyor. Bu tarafa doğru geldikçe kötüleşiyor. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi neyse işte alırken bunlara dikkat etmekte fayda var. Başta vereceğiniz para gerçekten değiyor. Çünkü bir buzdolabını alınca iki sene kullanmıyorsun. Yani uzun süre durduğu yerde duruyor. Servisi var, bilmem nesi var, bakımı yapılıyor, duruyor.
Mesela sonradan bu çıktı bir de bak. A'dan sonra A plus. Yani öyle diyoruz ya, A artı, A iki artı, plus plus. üç tanesi bile var arkadaşlar ama Türkiye'de, yani bu da geliyor da Türkiye'de genellikle buralara hani gidiyoruz. Bunlar daha çok satılıyor. Bu biraz daha pahalı bir teknoloji. Yani öyle diyelim. Buzdolabı örneği. Yani bunu ben internetten gittim buldum. Hani yalan yok. Hani oradaki verinin yalancısıyım ben. Ama önemli olan bunun daha e, nasıl diyeyim verimli olduğunu, daha az enerji harcadığını hani söylemek. Mesela buzdolabı örneği. Bak ne demişiz? A sınıfı buzdolabı günde bir buçuk kilowatt hani güç şey kullanıyormuş. Kilowatt dediğimiz güç birimi ya. B sınıfı bir nokta yedi. Ya ne kadar fark eder ki demeyin. Bak A artı olunca bir nokta bir, sıfır nokta dört geldi. A çift artı, A plus plus dediğinde, A artı artı dediğinde bir nokta birden sıfır nokta beşe diyor. O zaman ben bunu alırım, veririm parasını yani. Çok fark var. Ve bu günde arkadaşlar sen bunu yedi gün yirmi dört saat çalıştırıyorsun. Buzdolabı bu. Kapatamazsın yani. E ne yapacaksın? Yazlığa gidiyoruz ya, işte buzdolabını kapatalım, kapısını aç, şöyle bir temizleyelim, gelince de şey olmasın. Hani öyle kalmadı artık yani. Çok düşük enerjiler ama sürekli çalıştığı için inanılmaz hani sonuçta enerji harcanan noktalar, ona dikkat edin. A plus plus daha iyiymiş yani. Tata! Bakın ne buldum. Bu renkliydi de artık böyle oldu. Enerji kimlik belgesi, bunun hani sorulduğunda gösterilmesi gerekecek daha sonra yönetici tarafından ya da içeriye girdiğinde hani bir apartmanın bir panosu manosu duyurunun yapıldığı bir şey olur ya, orada asılması gerekiyor. İşte genel bina bilgileri, apartman, şöyle adres madres bilmem ne, şekli, resim veya modeli. Hani genelde bu normal resim de oluyor ama şey mimar mimari çizim şeklinde de koyulabiliyor. Binanın şeyi mesela işte bu verimli olandı ya, bak mesela verimli. Görün böyle bir şey. Yani burası neye denk geliyor falan gibisinden. Tamam mı? Ee, işte A, B, C, D bu tarafa doğru yaklaşınca bak burasıymış bu arkadaşınki. Mesela C sınıf, yani A sınıfa daha varmış. Mesela ne yapabilir? İşte e, efendim çatı yalıtımı yapabilir. Efendim mantolama yapabilir. Efendim çift cam yaptırabilir. Bunlar e, şey yapılıyor. Ve de mesela e, ne tür bir ısınma yöntemi kullanıldığına bağlı olarak tabii karbon monoksit salınımı var. İşte bak ne diyor? Sera gazı emisyonu var. Onda da C'ymiş mesela. Daha iyi olabilir. Düşük e, gaz emisyonu, tehlikeli ya da zararlı gaz emisyonu iyi bir şey. O zaman enerji kimlik belgesinde her şey çıkıyor. İşte bak ısıtma, soğutma, sıcak, şu bunlar var yani. Bak burada C'yi büyük yapmış. Bu sınıfa giriyor mesela. Hepsi C. Mesela bunda alt standartlar olacak. Diyecek ki mesela F'den aşağı inemezsin diyecek. Bu binada, bu yapıda, bu yaşta bundan aşağı inemezsin. Bu kadar kötü olamazsın. Düzelt diyecek. Süre verecek gibi. Yani bu gerçek bir belge. Görün istedim. Yani böyle şey yapıyorlar ya, hani bir resim koyuyor, onunla ilgili sana hani soru soruyor ya, böyle bir şeyi gördüğünüzde binanın enerji kimlik belgesi olduğunu unutmayalım.
Şimdi verimle ilgili tabii bir de hani kitaplarda denk gelen e, sorular da var. Onlardan bir tanesi. Şimdi burada böyle bir makara sistemi var. Makara ağırlıklarının verildiği şekildeki sisteme F kuvveti uygulanarak M kütleli X yükü H kadar yükseltiliyormuş. Şimdi bu sistemin görevi bu yükü yükseltmek. Bak şimdi X yükü H kadar yükseliyormuş. Şimdi senin burada bana kazandırdığın enerji ne oldu? M çarpı G çarpı H oldu. Ben bu kadar enerji kazandım. Ama bunu yaparken bir sürü adamı da peşimden sürükledim. Bunu yapan kuvvetin yaptığı işe bakalım. Şimdi verim <laughs> W verim, evet böyle oldu. Tamam mı? Şöyle bir şey. Hani biz ne koyduk ortaya? Bizim ortaya koyduğumuza bakalım. Hani işe yarayan kısım M G H. Yani faydalı olan M G H. Bunu anladık. Bu işe yarıyor çünkü bu sistem. Şimdi burada M var, M var. O zaman burası şu makaranın dengesi incelendiğinde ne oldu? iki M oldu. O zaman bunlar M G M G yaptı bile. Sonra buna geldim. üç M G var ya burada. üç M G burada, M G burada, dört M G oldu. O zaman burası iki M G geldi. Kuvveti buldum. Peki bunun H kadar yükselmesi için burası sabit. Hareketli makara. Şu ipin iki H gitmesi lazım. Bu makara merkezi iki H gidiyorsa burası o zaman dört H gider. Yani ben iki M G büyüklüğündeki kuvvetle evet dört H gitmişim. O zaman burada M G H, M G H ne oldu? bir bölü sekiz oldu. Ya bir bölü dört olaydı yüzde yirmi beş diyecektim. bir bölü sekiz olduğu için yüzde on iki buçuk gibi saçma bir verime sahip yani arkadaşla bu işi yapmaya kalkmışız. Yani zaten neden saçma diyorum? M kütlesini kaldırmak istiyorsan hadi buna neyse de ağırlığı üç M olan makara kullanmak niye? Daha hafif bir şey kullan. Verimi yükselt. Atık enerji olmasın. Evet. Ha böyle bir tane vinç çizmeye çalıştım da böyle bu olmadı yani. Değişik. Hani o böyle büyük apartmanları yapan hani dönüyor mönüyor falan filan bir şeyler oluyor yani böyle demirleri oluyor. Koşuyor insanlar üstünde, kötü adamlar, iyi adamlar falan. Yani böyle böyle olmaz ama yaptım. Neyse. Bu vinç işte bir yükü kaldırıyormuş. Buraya getirecek anladığım kadarıyla şekilden. Bir vinç yerde durmakta olan yüz kilogram kütleli yükü yerden dört metre yükse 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 çıkardığında ona aynı zamanda da şöyle şöyle bir hız kazandırıyormuş. Şimdi benim burada yaptığım işle kazandığım enerjiye bakalım. Bir enerjiye bakalım. Şimdi biz ne kazanıyoruz? Verimden bahsediyor ya. Mesela verim, evet. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle yapayım ben. altmış bölü yüz diyeyim. yüzde altmış dedi. Yani bunları güzelleştirebiliriz. İşte şöyle yaparız. üç bölü beş oldu. üç bölü beşmiş. Şimdi burada şey var. Bizim kazandığımız enerji harcadığımız enerjiyle karşılaştırıldığında hani ka-, e, harcadığımız daha büyük olacak ya, onu aşağıya yazacağım. Şimdi biz buradan e, tabii ki de harcanan enerji bu olacak işte. Şurası, ona x diyeyim ben. Hani bunu soruyor bize. Biz kazandığımız faydalı enerjiyi bulalım artık o zaman. Potansiyel enerjiye bakıyorum.
Potansiyel enerji de yüz kiloydu. M G H yazıyorum. M G on, G on yazıyor işte, her yerde yazıyor G. Yani G on. Tamam mı? H da neydi? dört metre yükseğe çıkarılıyor bu. Buradan bin, dört bin oldu bu. dört bin. Oo güzel. Ondan sonra kinetik enerjiden bahsetmişti. bir bölü iki çarpı yüz çarpı dört de on altı olur. Şunu da şunu götürdüm. sekiz. Aa, bu şey oluyor. sekiz yüz oldu. Değişik. O zaman dört bin sekiz yüz oldu işte. Şöyle bir şey. Aa, keşke yapmasaymışım ya. Baksana. altı bölü on daha güzel olacakmış ha. dört bin sekiz yüz. Efendim o da x. altı kere sekiz falan filan. Ee, buradan altı kere kırk sekiz oldu. sekiz yüz, sekiz bin. X eşittir sekiz bin, sekiz bin joule oldu. O kaç joule, kilo joule diyor. O zaman biz üç sıfır atacağız. O zaman kilo olacak. Yani o zaman sekiz kilo joule enerji harcanmış. Evet. Güzel soru. Ya zaten yapacak hareket belli. Yani sen harcadığını çok olanı aşağı yazıyorsun. Ha, asansör yaptım buraya bir tane. Bir tane çocuk var. Bir tane de işte daha uzun saçlı bir çocuk var. Bunu böyle yukarıya doğru çıkaracağız. Asansör hareket ediyor. Kablo detaylarını artık yapamadım. Dördüncü kata çıkıyorlar diyelim ki. Her kat iki buçuk metre olsun. on metre yukarıya çıkıyorlar. Tamam mı? Verimi enerji kimlik, vay nasıl? Enerji kimlik belgesinde yüzde altmış olarak verilen asansör motoru elli kilojül enerji harcıyormuş. Wow. Verim o zaman neydi? Bak şimdi şöyle yazıyoruz. Evet, yüzde altmış dediği için şöyle yapıyorum. yüzde altmış. Efendim ondan sonra elli kilojül dedi. Toplam kütlesi ne kadar kilo? Ben o kilojülü hemen çevireyim. elli bin, elli bin joule olacak ya. Yani bizim de işte e, faydalı olaraktan ortaya atacağımız şeye geleceğiz durumda. Bu durumda. Bununla bu gitti. Bununla bu gitti. beş bin oldu. altı x eşittir buradan otuz bin joule enerji harcanmış. Şimdi e, güzel, tamam, yani faydalı olaraktan bize gelen şey bu. Faydalı olaraktan gelen bir şey bu. Şimdi diyor ki asansör kabini yüz kilogram olduğuna göre yolcuların toplam kütlesi nedir? Şimdi asansör kabiniyle beraber ne yazık ki yani biz bunu kaldırdık. İki kişi var. Şimdi asansör kabininin kazandığı enerjiyi ifade etmek kolay. yüz kiloya M G H yazacağım. M G on. Buradan da on metre çıkıyor. Evet, dört sıfır oldu. on binmiş. Yani on bin asansöre gitti. Asansör. Şimdi elemanlara o zaman ne kaldı? E, iki kişiye, yani iki tane toplam kütle var ya. E, M toplam diyeyim ben. G on, H da on. E, o zaman onlara yirmi bin kaldı demiştik. Böyle iki sıfır attık, iki sıfır attık. Elemanların toplam kütlesi iki yüz kilogram oldu. Yani kaç kilo bilmiyoruz. Belki biri seksen, biri yüz yirmi, belki yüz yüz. Bilemiyoruz artık.
Evet, bu testteki son soruya geldik. Yani şimdi burada da bir iki üçlü soru olsun istedim ben. Ee, X, Y, Z asansörlerinin yaptığı işler ve harcadığı enerjiler tablodaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet, en çok işi falan filan yapmıştır. Ee, ona bakacağız. Nedir ne değildir göreceğiz. Bakalım. En çok işi Y asansörü yapmıştır. Yani yapılan işler bize enerji yani sonuçta e, sağlıyor ya, yapılan işle alakalı. Harcanan enerjiden bahsetmiyorum. Yaptığı işe bakıyorum. Burada X için X için M G H yazabilirim. Y için dört M G H yazabilirim. Z için de iki M G H yazabilirim. En çok işi Y asansörü yapmıştır. Doğru. Tamam. X ve Z'nin güçleri eşittir. Yapılan işleri zamana bölüyorduk. Şimdi geçen süre burada T bölü T yaptım. Yapılan iş bölü zaman. Yapılan iş bölü bu. Yapılan hoppa bakın ne oldu? Buradan e, buradan bir çıktı. Yani ikiler gitti. M G H bölü T geldi. Buradan iki çıktı. Buradan da bir çıktı. Şimdi ne dedi? X ve Z'nin güçleri eşittir. Doğru. Aynı sayı çıktılar. Hani tamamını yazmadım. Bu da doğru oldu. En az enerji harcayan X olduğu için en yüksek verim ondadır. Arkadaşlar böyle bir şey yok. En az enerji harcayan e, az iş yapıyorsa ne yapacağız? Yani bunu yapabilmemiz için şu olması gerekiyor. İlk önce yapılan işi hani ortaya koyacağız. Bir de bunun için hangi enerjiyi harcadığımıza bakacağız. Şimdi birincisi hangi işi yapmıştı? M G H yaptı. M G H bölü E. Şimdi bu verimin işte. Bu senin hani makine olarak harcadığın, bu da işe yarar kısmı. İkinciye geliyorum. dört M G H. Yani iki M G H iki aşağı bölü dört E. Bakın bunlar gitti. Bunların bu arada aynı çıktı. Yani olayı. Yani verimleri aynı çıktı. Sonuncuyu alıyorum. iki M G H bölü iki E oldu bu da. Aa, çok güzel. Hepsinin verimi aynı çıktı. Ne şaka gibi ha. Ayarlamışız. Hepsinin verimi aynı. Hayır, böyle bir şey yok diyoruz. bir ve iki diyoruz bu sorumuzda yanıtı. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Enerji kaynaklarına geçiyoruz.